Tekrar dikkat. Şimdi sonlarla beraber devam edeceğiz.
2, 1. İşte ilk start başladı. Herkese bol şans diliyoruz. A grubu şu anda startını gerçekleştirdi. Evet, B grubu lütfen, lütfen start noktasına. B grubu hemen start noktasına. B grubunda.
Bu tarafta boş. Buradan da geçebilirsiniz. Bekleme oluyor orada. Bu taraf boş. Bekleme yapmamak için bu tarafı kullanabilirsiniz.
Hadi koş.
Bu taraf boş. Buradan geçebilirsiniz. Bu taraf boş. Zaman kazanıyoruz. Bu taraf boş.
Sen ben ne zaman geçtin be? Yalancı. Tutalım tüm sporcular. Lütfen sert zemine, soğuk zemine oturmayalım. Vücudumuzu yavaş yavaş soğutalım. Aksi takdirde kramplara yol açabilir. Vücudumuzu stretchingle yavaş yavaş soğutalım lütfen. Hava gerçekten soğuk. Şu anda sporcularımız anlamıyor ama hava ısısını gerçekten çok düşürdü. Lütfen sporcular vücut ısılarını yavaş yavaş düşürsünler.
Allah'ım sana geliyor.
Evet, finish.
Maraton yani çok da yorucu değildi aslında. Ben beklediğimden daha kolaydı. Daha zorlu bir etap, engeller bekliyordum.
Finish'e gelen tüm sporcular önce madalyalarını, sonra sularını alsın lütfen.
Güzel ama çok keyifliydi. Böyle yarışların devamını istiyoruz.
Finish'e gelen tüm sporcular önce sularını ve madalyalarını alsın lütfen.
Evet, yorgun gibiyiz. Yorgun gibiyiz. Ömer, yoruldun mu ya? Nasıl da eğlendin mi? Fark etmez. Dereceleriniz nasıl açıklandı?
Bravo.
Keyfini çıkarttım.
Güzeldi gerçekten.
Hoş geldiniz. İsmi alayım. Tamam, biraz İsim alalım hemen. Erhan nasıl geçti?